Vatan Severler TV Medya bizlere ulaşan bilgilere göre, İstanbul'da bitmek bilmeyen trafik kargaşası birçok tehlike ile karşı karşı geldi. Maslak Tem Otoyolu ve Galatasaray Rams Stadyumu yönüne giden, Otosanayi ve Seyrantepe yolu İETT duraklarında, yolcu almak için duran ve otobüs ve dolmuşların duraklardan ani bir manevrayla otobana çıkışları, sürücülere zor anlar yaşattığı gibi, olası kazalara da davetiye hazırlıyor. Akşam saatlerinde yakından bizzat şahit olduğumuz, kazaya ramak kala, deyimiyle yaşanan olumsuz bir görüntü sonrası, ertesi günü, sabahın erken saatlerinde kameralarımızla birbirlerine yakın olan iki duraktaki hareketliliği görmek için Maslak yönüne gittik. Kameralarımıza yansıyan görüntü ve izlenimlerimizde, Tem Otobanı, Maslak ve Seyrantepe yönüne doğru yoğun trafik akışı her zamanki gibi devam ediyor. Bu arada otoban kenarında bulunan birbirine yakın, fakat farklı istikametlere giden otobüslerin duraklarda durup kalkışları sonrası akıştaki trafik zaman zaman da kilitleniyor. İstanbul'un trafiği en yoğun noktalarından biri olan bölgede, durum bu şekilde iken, özellikle akşam ve geç saatlerde bilinçli veya bilgili bir toplum. Vatan Severler TV Medya.